Saat on dokuz sıfır bir. Ana Haber Bülteni. İyi akşamlar sayın dinleyiciler. Ana Haber Bültenimizle karşınızdayız. Ben Özden Kahraman. Bültenimizin ayrıntılarına geçmeden önce bazı haberlerden kısa başlıklar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bartın'daki maden patlamasında yaralananlardan tedavisi İstanbul'da süren işçileri hastanede ziyaret etti. Bartın'daki maden kazasında hayatını kaybeden işçiler son yolculuklarına uğurlanıyor. Adalet Bakanı Bozdağ, Bartın'da meydana gelen maden kazasına ilişkin konuştu. Hukuk gereğini yapacak, hiç kimsenin endişesi ve tereddütü olmasın dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Bahçeli, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun Amerika Birleşik Devletleri ziyaretinin şaibeli olduğunu söyledi. Rusya-Ukrayna hattında savaş tüm sıcaklığıyla sürüyor. Ve ayrıntılar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bartın'daki maden patlamasında yaralananlardan tedavisi İstanbul